Tekrar merhaba arkadaşlar. Yine bir Avşa'dayız. Yeniden bir çekim yapacağım. Buralar tertemiz. Evet. Müzik de çalıyor. Dup tıs dup tıs. <laughs> İlerisi biraz daha kalabalık. Orada pek yosun yok. Bazı yerlerde yosun var. Şu ileride benim bulunduğum yerde yosun yok. Burası tertemiz. Çok kalabalık orası. Bak, çocuk kum yapmış. Kumu iyice kale yapmış burada çocuk ya. Kum yapmış. Sonra eşmiş iyice kumu. Hava güzel. Sıcak. Her şey çok güzel burada. Çocuklar oynuyor kumlarda. İlerisi daha kalabalık. Burada pek insan yok. Bak ileride şey yapmışlar. İleride bir oyun parkı var. Herhalde o kayıncaktan suya atlıyorsun. Aktivite çok burada ya. Burada aktivite çok. Herkes çoluğu çocuğuyla oynuyor. Sadece gençler gelmiyor buraya. Halk plajı burası ya. Çoluğu çocuğu herkes buraya gelebilir. Su da çok güzel. Serin yani. Su çok güzel. Sıcak değil. Serinletiyor. Süper. Her şey çok güzel burada. Maddi durumu yani oteller de pek pahalı değil ya. Maddi durumu olan gelebilir. Tekrar görüşmek üzere.